Merhaba arkadaşlar, ben Mir ve bugün sizlerle Lom Lombaerts'e artı iki vereceğiz. Gördüğünüz gibi artık Lombaerts'e satmışlar. Şükür bize artık. Bugün iki tane Belçikalı aldık arkadaşlar. Ee, evet, kartlar. Oyuncu geliştirilen artık bu Lombaerts denilen e, kişi, adam, şahıs, her neyse. Ee, sen biraz. Siktir git sen biraz. Dur, Karedes. Düşünsen artı üç veriyor. Lan şerefsiz, o kadar ender verdim ben. Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.